Merhaba arkadaşlar, sonsuz vida hesaplaması ve örnek resmi. Ölçek 1/1 çizilmiş ve resim numarası 216. Şimdi burada yazılmış olan sonsuz vidanın hesaplamaları aslında yapılmadı ama yukarıda yapılmış halde ölçüleri yazılmış. Biz bunların hesaplamalarını yapacağız. Yani o sonuçları bulmamız gerekecek. Ve bunun sonucunda da bunu birebir olarak da çizimini gerçekleştireceğim. Burada görmüş olduğunuz gibi bütün kısımlar, tablolar doldurulmuş. Buradaki bulunan bölüm dairesi çapı, buradaki formüller ve kısımların hepsi yazılmış ve yerine yerleştirilmiş. Biz şimdi hesaplamanın nasıl yapılacağını ve bu resmi birebir olarak nasıl çizeceğimizi uygulamamızda göstereceğiz size. Şimdi burada gerekli olan hesaplamaları şu görmüş olduğunuz eksenel modülden başlayıp tek tek hesaplamasını yapacağız. Şimdi birinci işlemimiz eksenel modül. Şimdi burada modülümüz, normal modülümüz 3. Bizim helis açımız burada 6 derece 20 dakika. Şimdi bunu da buraya yapıştırıyorum ve eşittir yapıyorum. Şimdi buradan ise 1 derece 60 dakika olduğu için 60 ve yani 20 bölü 60 0,33. Yani bunun başına 6 derece yapıyorum ve kosinüsünü şuradan kosinüsünü yazacağım ve eşittir diyeceğim ve sonucu bulacağım. Buradan da direkt şu ön tarafına bölü işareti yapabilirsiniz. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Daha hassas olması için bölü işareti direkt yaparsanız daha hassas olur. Şöyle kopyalayayım ben bunu. Ya da virgülden sonra belli bir basamaktan sonra bırakmanız gerekebilir. Yani ben mesela 3 basamak kullanacağım burada. Ama daha hassas yapmak istiyorsanız bu şekilde yapmamız gerekiyor. Şimdi şurası 3 bölü 0 virgül 3 bölü 0 virgül, şurayı ben bir alayım. 3,021. Şimdi bu sonucu bulduktan sonra şurasını hemen burasını aynı şekilde yazıyoruz. 3,021 bulduk. 3,14 yaptığımız zaman eksen adımı buluyoruz. Yani 3,021 çarpı 3,14. Bu da 9,485 olarak alalım. Eşittir 9,485 milimetre olarak eksen adımı bulduk. Şimdi buradaki eksenel adım Px şu kısımdaki adımı, onu bulmuş olduk. Şimdi helis adımını bulacağız. Px çarpı yani Buradaki diş sayımız şuradan 2 ağızlı olduğu için hemen buradan ilk önce Px yazalım. 9,485 çarpı 2 ağızlı olduğu için eşittir 2. Hemen bunun hesabını yapalım. 9,485 çarpı 2 18,97. Solid noktayı virgül olarak alıyor. Onun için pardon AutoCAD alıyor. Onun için dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi burayı 18,97 yaptıktan sonra bu kısmı, şimdi diğer kısmı da devam edelim. Helis adımını bulduk buradaki. Şu çap diş üstü çapı. Hemen gelelim diş üstü çapını bulmamız için bölüm dairesi çapı lazım ve bölüm dairesi çapı verilmiş. 54 artı 2 çarpı normal modül, yani 2 çarpı 3. Parantezi kapattığımız zaman 60 mm olarak da diş üstü çapını bu şekilde bulduk. Diş dibi çapını ise bölüm şuradaki diş dibi çapı DF. O da bizim 47,1 bulmamız lazım. Peki nasıl bulacağız onu? Buradan ilk önce bölüm dairesi çapı yani 54 eksi 2,33 çarpı normal modül 3'tü. Çarpı 3. Parantezi kapattık. Eşittir yapalım şimdi işlemimizi. Buradan ilk başta 2,33 2 nokta yazacağım. 2.33 çarpı 3 6,99. Bunu 54 çıkardığımız zaman ise 47,01 mm diş dibi çapını buluyoruz. 47,01 mm. Bu da tamam. Şimdi buradan bakın gördüğünüz gibi bu da doğru. Yani diş dibi çapı. Şimdi vida uzunluğunu, yani şuradaki vidanın uzunluğunu bulacağız. Yani L'yi. Peki bunu bulmak için ne yapacağız? Formülü hesaplayacağız. Şimdi buradaki açımız burada. Diş profil açısı 30 derece. Diğer kısımları da tablodan, eksik kalan kısımları da tabloda dolduruyoruz zaten. Şimdi burada vida uzunluğunu bulmamız için yapmamız gereken işlemleri yapalım. Şunu ilk önce bir kopyalayalım. Niye? Hemen direkt verileri üstüne yazalım diye. Normal modüllerimiz 3. Biz buraya bir 3 yazacağız. Ve çarpı Z2. Yani Z2 ise 48 diş sayısı. Şuradan bakıyoruz. Karşılık dişlisi 48. Normal modülümüz burada tekrar 3. Eşittir. Tabi orada parantezi içini yapacağız ilk başta. Şimdi birincisi 48'in karekök içinde kaç çıktı? Buna çarpı hemen sonuca 3 çarpı 2. Buradan eksi Pardon, artı 6 ekliyoruz ve 47 virgül, yani 3 ile 2 çarptım 6 ediyor. 47,569 olarak milimetre olarak bulduk. Şimdi burada ise yaklaşık olarak 48 olarak alınmış. Yani benim L aslındaki sonsuz vidamın hesabında 47,569. Şimdi bunu silelim. Bunun hesaplamaları nasıl olduğunu demin yaptığımız işlemlerle gördük. Şimdi peki bunun çizimini nasıl yapacağım? Şimdi hemen bunu bu şekilde eksen çizgilerimi bir kopyalayayım. Siz kendiniz de oluşturabilirsiniz bu eksen çizgileri. Şimdi buradan ilk başta yarısını çizerek devam edeceğim. Şu kama kanalının olduğu yeri de kopyalayabilirim. Ama ben hepsini buradan çizeyim. İlk önce delik kısmını ve kama kanalını yapalım. Çapı kaç bunun? 20. Kama kanalının tabandan olan uzaklığı şuradan 23 mm. Şuradan ortogonali aktif hale getirelim. Evet, şuraya yukarı doğru 23 gideceğim. Ve kama kanalının genişliği 6 mm. 3 mm sağa gideceğim ve aşağı doğru ineceğim. Ve buradaki trimle fazlalıkları sileceğim. Yani şu kısmı ve şu kısmı sildim. Şimdi bunu aynalayacağım. Şu yardım çizgimi de sileyim. Bunu seçtim. Mirror yapacağım, yani aynalama. Ve geri kalan fazlalığı da trimle alacağım. Tamam, bu kısmı tamamladım. Hemen buradan ölçülendirme yapayım. Bir hata var mı onu hemen bakalım, varsa düzeltelim. Bunun buradan olan mesafesi 20, yani çap 20. Bunun hemen başına diameter ekliyorum çap olduğunu göstermek için. Sonra şuranın şuraya olan mesafesi 23'tü. Burası doğru. Burası ise şununla şunun arasında kama kanalının genişliği ise 6 mm doğru. Bunun ölçüleri tamam. Şimdi geçelim buradan sonsuz vidanın kesit alınmış halini çizimine. Tam bunun ortasından şöyle yukarı doğru 30 mm gittim. Sola doğru ise şunun 48'in yarısı 24. Aşağı doğru gideceğim mesafeyi bakın şimdi şuradaki 60'tan şurası 30'a düşecek. Yani 15 mm aşağı inmem gerekiyor. 60'tan 30 kalıyor, 15 mm aşağı indim. Şimdi şuradaki mesafesi 64'ten 48 çıkarıp 2'ye bölmem gerekiyor. 64'ten 48, 16, 8 mm gitmem gerekecek. Sola doğru 8 mm ve aşağı doğru bunu da şöyle birleştirebilirim. Şöyle birleştirdim. Şimdi diğer işlemleri yapalım. Birincisi şurası 54. Hemen buraya eksen çizgisi yapalım. Şuradan yukarı doğru göz kararı bir şu bıraktıktan sonra yukarı doğru 54'ün yarısı 27 girdim. Şöyle eksen çizgimi uzatabilirim. Aynı şekilde burayı şöyle uzatacağım.
Şu kadar uzattım. Şimdi burası tamam. Devam ediyorum şimdi. Şimdi şuradan ise çizgiyi tekrar seçtim. Şunu hesapladım. 47.1 bölü 2 23.55, yani şuradaki diş dibine, evet şöyle. Şunu da şöyle uzattım. Bu diş kısmını bitirmiş olduk. Bir yardım çizgimi sileyim. Evet, şöyle seçtim ve sildim. Devam ediyorum şimdi. Burada pah var benim. 1 çarpı 45 chamfer'ı seçtim. Angle dedim. İlk önce 1.5 çarpı 45 derece. Tek bir tane olduğu için direkt şunu şöyle yapalım. Şimdi devam edelim. Şuradan radius var. Bizim radiusumuz birlik. Hemen bunu ayarladım. Şurayı da seçiyorum. Birlik radiusumuzu da şöyle yapmış oldum. Şimdi başka bir kısım var mı benim? Ona bakalım. Şuradan ölçülendirmeden bir ölçülerini kontrol etmemiz lazım. Şu kısımla şu kısım arası 64'ün yarısı olacak, 32. Tamam, bunda bir sıkıntım yok. Çünkü aynalama yaptıktan sonra hatayı düzeltmek zor oluyor. 24, 48, 24 yarısı doğru. Bu kısım şu şekilde olmuş oldu. Başka diğer kısımlara geçelim şimdi. Hemen şuradan yukarı doğru 10 mm, çünkü içerideki delik 20 çapı olduğu için yarısı kadar şu çizgiyi çizeceğim. Sonra ise kama kanalının ise mesafesi buradan 3 mm yukarı kopyalayabilirim. Çünkü çaptan 23'ten 20 çıkarınca 3 mm kalıyor yukarı. Ya da şuradan alabilirsiniz. O sizinle alakalı bir durum. Yani ben buradan taşıma çizgisiyle nereden geldiğini göstermek amacıyla çizdim. Yoksa normalde 23'ten 20 çıkarınca 3 mm kalıyor. Şimdi buraları seçiyorum. Niye bunları seçiyorum? Çünkü şu eksen çizgisini pasif hale getireyim. Çünkü düzelteceğim orayı. Burayı bu şekilde aynaladım. Bu yardım çizgimi sildim. Şu eksen çizgisini uzatacağım. Onun için seçmedim. Tek parça olsun diye. Evet. Şimdi bunun hepsini seçip tekrar aynalayacağım. Ama burada kama kanalını pasif hale getirebilirsiniz. Evet şöyle. Şunu da getireceğim tabii. Çünkü aşağıda kama kanalı yok. Aynı şekilde aynalama işlemi gerçekleştirdim ve görmüş olduğunuz gibi sonsuz vidanın şekli çıkmış oldu. Ve ne kaldı burada? Tarama. Tarama kısımlarında kesit alındığı için şu taramaları da şu şekilde yapıyorum. Onay verdim. Baktığımda şimdi şuradaki helis açısını göstermek zorundayız. Şimdi bunu nasıl yapacağız helis açısını onu göstereyim. Şimdi normalde birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü bölgelerle uğraşmayın diye şu kısmı ilk önce bakın 90 eksi 6,333. Şurada virgül kullandığım için böyle hata geliyor. Haberiniz olsun. Gördüğünüz zaman şaşırmayın. Hata değil. Nokta yeri. Nokta kullanmanız gerektiğini uyarısı var. 90'dan çıkarmamın sebebi Şuradan hemen bunun değerini yazalım. İlk başta 83,667. Aynalama işlemiyle uğraşmamak için. Yani yapmak istediğim şey şu. Şuradan birinci bölgeden şu kısmı bakın şöyle hemen şu tarafa trimlediğim zaman, pardon özür, extendlediğim zaman, uzattığım zaman yani çizgiyi o dereceyi çıkarmış oluyorum oradan. 90 dereceden bulmuş oluyorum. Yani şu terse doğru, evet. Öbür türlü 6 derece yapsanız aynalama işlemiyle uğraşacaksınız ve o aynalama çok uzun sürecek. Diğer üçüncü bölgeden yapsanız hesaplamalar biraz karışabiliyor. Onun için ben basitten anlaşılması için bu şekilde yaptım. Şimdi buradaki sıkıntı şu, bu extend'de çok uğraşmak istemiyorsanız tarama çizgisi yapılmadan önce bunu çizmeniz daha kolay bir şekilde uzatmanızı sağlayacak. Gene bu şekilde de biraz zaman alacak. Şimdi bunları yaptıktan sonra bunu kopyalıyorum. 3 tane yanına şöyle mesafe de girebilirsiniz. 3'er milimetre ya da 6 milimetre bakabilirsiniz. 3, 6, 3'er 3'er yaptık. Şimdi bunu yaptıktan sonra ölçülendirmesini yapalım. Şimdi buradaki 6 derece 20 dakika mıdır? Onu bir kontrol edelim. Onun için buraya bir tane ölçülendirmeden bir küçük bir çizgi atmamız lazım. Dik bir çizgi. Ortogonal aktif hale getirdim. Şöyle bıraktım. Bunun sebebi ise oradan direkt ölçülendirme alamayabilirsiniz. Şimdi bunun daha önce açısını ve dakikaya ayarını şuradan değiştireceksiniz ölçülendirmede. Bakın derece, dakika ve saniye. Pardon dakika. Saniye şeklinde giden açıyı. Yani ben şuradan yaptım. 6 derece 20 dakika. Şimdi bunu şu şekilde ayarlayabilirsiniz, yaklaştırabilirsiniz. Peki bunu yapamaması ortogonal açık olmasından kaynaklanıyor. Bunu polara çektiğiniz zaman istediğiniz şekilde hassasiyette yapabilirsiniz. Bunu da yaptım. Burası doğru. Şimdi diğer ölçülendirmelere bakarak eksiklerimizi var mı ona kontrol edelim. Birincisi burası 48 mm idi. Burası doğru. Tekrarlıyorum bunu. Burası 64 mm idi. Baktık 64 mm. Burası da doğru. Şimdi geçelim. Buradan şu görmüş olduğunuz diş dibi çapına burası 47 virgül. Şunu biraz sağ tarafa doğru alayım. Çizgiyle karışmasın diğer çizgilerle. Aynı anda da gözüksün çünkü iki tarafta. Şimdi bu noktadan bu noktası arasındaki mesafe 54 mm idi çapı. Tamam, burayı da bulduk. Diş üstü çapı da bu kısımdan burası 60'tı. Burasını da buldum. Şimdi bunların başlarına diameter'la yani çap işareti koymak zorundayım. Bunu da aynı şekilde çap işareti koydum. Bunların hepsi, pardon, bu da silindi. Burası 47,1'di. Tamam, burası da doğru. Zaten daha önce ölçülendirmiştim. Başka bir eksik kalan bir ölçümüz kaldı mı? Bakıyorum. Evet, şuradaki ölçülerimiz vardı. 30'luk çap ölçüsü.
Böylelikle uygulamamızı tamamlamış olduk.